Salam. Dedim biraz uzun bir video çekeyim. Ee, bu park baya bir büyük bir park aslında. Ee, böyle çektiğimizde görüyorsunuz ki novostroykalar var, böyle binalar ve çok güzel yeşillik, bir sürü e, ağaçlar var. Aşırı güzel, oksijenli bir park. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Bu park Meşe Parkı Şamahımka'da. Yani biz çoğunlukla gelmeye çalışıyoruz bu parka. Aşırı güzel e, fotoğraf çekilecek yerler de var. Çok güzel, tavsiye ediyorum size. Kesinlikle gelmelisiniz. Azerbaycan'ın çok özenli parklarından bir tanesi. Böyle göstereyim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu da parkın çıkışı. <laughs>